Kick'te nasıl ban yenir? Gün otuz üç.
Unutuyorum. Sürekli o insanlardan istiyorum falan. Hep benim şurada sorunum var.
Güzel kızmış. Hazır on dört Şubat, biraz flörtleşmemiz yok mu, size bir yenge getireyim ha?
Tuvalete komik ilişki. Selam.
Selam yavrum. Oo.
Ben yirmi iki yaşında çıtır bir kızım.
Oo, belli çıtır oldun. Vay.
Ama yirmi yaşında hissediyorum.
Direkt, direkt konuya girelim ya.
Sevgilim olsaydı şu an e, akşam beni bir yemeğe götürmesini isterdim. Şu an ben kuaförde olurdum. Saçlarımı falan yapardım. Ay ne kadar güzel olurdu ya.
Şöyle biraz kendimizi tanıtalım.
İlişkim yok.
Yok o güzel.
Burası izdivaç programına döndü arkadaşım.
Ar- arkadaşım demeyelim yalnız.
Ben ilişki falan istemiyorum.
İstersin istersin.
Ay gerçekten mi ya?
Bu kim ya arkadaşlar ya?
Tantuniler, I love you.
Bir tane Amguard işimizi baltalıyor yine. Bitmiyor bunlar. Tövbe tövbe.
Ya ben senin yaşını çok merak ettim.
Aha ban yedik.
Kaç yaşındasın sen?
Ban yedim, yazamam canım. Öf.
Niye yasakladın? İrlanda'ya gidecektik ya, bir bekleseydin keşke.
Canlarım şu videoyu paylaşalım da etiketleyelim, şunu bulalım ya. Yokluktan ölüyorum valla.
Düşünsenize İrlanda'ya gidiyorum. Üzülür müsünüz?
Oo, çok üzülürler. <laughs>
Size İrlanda'dan merhaba diyeceğim. Ben ilişki falan istemiyorum.